Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beşi Bir Yerde altıncı kitabı okuyoruz. Neler oluyor? Yorucu bir günün sonunda Rüya'nın söylediği sözler bomba etkisi yaptı. Arkadaşlar her şey bir iyi güzel de biz ne zaman antrenman yapacağız? Kısa bir sessizlikten sonra Rüya'ya cevabı her zamanki gibi Akın verdi. Durduk yere neden canımızı sıkıyorsunuz Rüya? Daha bugün bir tarihi eser gün yüzüne çıkardık zaten. Çok yorulduk. Biraz dinlenmeyelim mi yani? Ben öyle bir şey demedim ki. Dinleneceğiz tabii. Ama neredeyse kamp bitecek ve biz hala antrenman yapmadık sayılır. Hem turnuvalarda bu çocuklar gün yüzü görmemiş bir tarihi eser buldular. Bunları maç yapmadan şampiyon yapalım demeyecekler. Her gün o kadar hoplayıp zıplıyoruz zaten. Bundan iyi antrenman mı olur? Bence Rüya doğru söylüyor Akın. Hoplayıp zıplamak başka, antrenman yapmak başka. Bu matematik sınavına Türkçe kitabıyla çalışmak gibi bir şey değil. O ne demek öyleyiz? Ders çalışmak başka, spor yapmak başka. Tamam doğru söylüyorsun ama amacımız uygun çalışmak. Futbol maçına jimnastik antrenmanıyla hazırlansak olur mu sence? Öyle şey mi olur Yağız? Çok komiksin. Sahada takla mı atacağız ki jimnastik yapalım? Bence de çok komik işte. Rüyanı anlatmak istediği de bu zaten. Tamam biz koşup oynuyoruz. Hatta senin dediğin gibi hoplayıp zıplıyoruz. Ama bunların turnuvaya pek faydası olacağını da sanmıyorum. Bence de yarından itibaren sıkı bir antrenman programına gitmeliyiz. Sanırım öyle konuşacağımıza uyuyalım. Antrenman değil yürümeye bile gücümüz olmayacak arkadaşlar. Bence hemen gidelim. Duyduğum en mantıklı cümlelerden biriydi bu Rüya. Sanki bu talimatı bekliyormuşuz gibi hem çadırlarımıza dağıldık. Zaten bugün çok yorulduk. Sizce de güzel bir uykuyu hepimiz hak etmedik mi? Çadırıma girdiğim yatağa benzeyen şeyin içine girdim ve günün kısa bir değerlendirmesini yaptım. Gerçekten çok hareketli ve kazançlı bir gündü bence. Kazançlı olmasının sebebini biliyorsunuz artık. El cesaretinin altın öğütlerini buluşmuştu. Bu öğütler bizim süper kahramanlara yabancı olan şeyler değildi. İyilik, doğruluk, dürüstlük, merhametlik, azim. Hepsi bizim özelliklerimiz zaten. Yine de eve gidince daha detaylı inceleyeceğim tabii. Aslında buna benzer öğütler annem, babam, öğretmenim, hatta dedem ve babaannem de veriyordu. İyilik yapan iyilik bulur. İyilik yapan denize atar. İyilik yapan paylaştıkça çoğalır. Bir insanın en büyük ödülü içinin rahat olmasıdır. Hepsi tamamen de bu sonucuna söz ne anlama geliyor acaba? Neyse artık uyusam iyi olacak.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.